Merhabalar güzellerim, hepiniz hoş geldiniz. Şimdi anlatacaklarımı bütün burçlar dinlesin. Ondan sonra aşağıdan burcunuza ve yükselen burcunuza göre çekip dinleyebilirsiniz. Şimdi 10 Haziran'da 19 derece İkizler Burcu'nda Merkür'ün eşlik ettiği bir güneş tutulması yaşıyor olacağız. Merkür İkizlerin yönetici gezegeni olduğundan oldukça büyük etkisi olacak bu tutulmanın, çünkü kendileri retro. Yani aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor, tekrar tekrar arayın modunda olacak Merkür ve bu yılın ilk güneş tutulması etkisi de neredeyse yıl sonuna, Kasım ortalarına kadar devam ediyor olacak. Yani ben mesela 10 Haziran'da güneş tutulması olacak dediğim zaman sadece 10 Haziran'daki etkilerden bahsetmiyorum. Evet, en yüksek etkisini belki ilk 10 gün boyunca bize veriyor olacak. Fakat Kasım ortasına kadar daha devam edecek olan bir etkiden bahsediyor olacağım güzellerim. Ülkemiz açısından baktığımızda gizli işlerin ifşası, gizli şeylerin ortaya çıkması devam ediyor olacak. Yalnız şöyle bir şey, araya yalan yanlış bilgiler de katılmaya başlayacak öncekine kıyasla. Hatta biraz abartılabilir durum. Çünkü İllüzyon gezegeni olan Neptün bu tutulmaya kare açı yapıyor ve Neptün'ün olduğu yerde hayaller, gerçekler, doğrular ve yalanlar birbirine karışıyor güzellerim. Özellikle de doğruların arasına sıkıştırılan yalanlar gündemimizde olabilir. Yani biz 10 tane doğruyu alıp o bir tane de yalanı o 10 tane doğrunun içinde yutuyor olabiliriz. Buna dikkat etmemiz gerekecek. Gezegenleri haritanın aktörleri olarak bakarsak, bir ülkenin yorumunu yaparken Güneş otorite figürlerini, yöneticileri ifade ediyor. Ay tebaayı, halkı ifade ediyor. Merkür de ülkedeki gençleri ifade ediyor güzellerim ve retro. Yani ne diyor? Gençler bir takım olaylara tepki gösterebilirler ve bu geçmişteki bir şeyin devamı olabilir. Yani eskiden tepki gösterdikleri bir olaya şimdi yeniden tepki gösterebilirler. Ya da retro geçmişte yarım kalanı dön bak ve tamamla enerjisi de verdiği için hani önceden biz bunu istememiştik, biz buna tepki göstermiştik, şimdi tekrardan tepki gösteriyoruz diyebilirler ve bu konuda bir takım böyle sosyal medyada veya protesto niyet babında, burada çok dikkatli konuşuyorum. Bir şeyler bizler görebiliyor oluruz. Ve tutulmanın etkisi devam ederken güzellerin bir şey daha yaşıyor olacağız. Satürn ve Uranüs karesi. Aslında biz bunu yıl içinde yine yaşadık. 2021'e damgasını vuracak olan etkilerden bir tanesi de bu.
Şimdi Satürn-Uranüs eski köye yeni adet getirilmesi noktasında bizi zorluyor olacak. Ama aslında eski köye değil de tamamen eskiye, yani ilk haline, fabrika ayarlarına dönmek konusunda diyelim. Çünkü Uranüs her ne kadar yenilikleri temsil ediyor olsa da mitolojide Satürn'ün babası, yani Uranüs'ün tam kendisi, ta kendisi güzellerim. Yani Uranüs ve Satürn karesi diyor ki bir şeyler fabrika ayarlarına dönmek üzere. Bir şeylerin fabrika ayarlarına dönmesi lazım. Fakat bizler böyle bir süreci yaşıyor olacağız. Ama bunun tamamlanması için 2022'nin ikinci yarısı ve 2023 Plüton'un Kova burcuna geçişinin de tamamlanması gerekiyor olacak ve zor geçen 2 yılın ardından belki de ülkemizin üzerine çok güzel güneşler doğacak güzellerim. Şimdi aşağıdan burcunuza ve yükselen burcunuza çekip size olan etkilerini dinleyebilirsiniz. Ve sevgili Koç ve yükselen burcu Koç olanlar, yakın çevrenize karşı fedakarlık yapmadan önce bir kez daha düşünün derim bu tutulma döneminde. Özellikle de hayatınızdaki dişil enerjilere, kadın arkadaşlarınıza karşı ummadık taşlar baş yarmasın. Çok dikkatli olun. Kısa süreli eğitim, seyahat gibi planlarınız varsa bunlarda ani değişiklikler çıkabilir. Bir yere gitmeyi planlarken bir anda vazgeçip başka bir yere gitmek isteyebilirsiniz. Veya eğitim, kariyer hayatınızla ilgili bir takım tercihler yapmanız gerekiyorsa belki bölüm seçiyorsunuz. Bir anda vazgeçip başka bir karar verebilirsiniz sevgili Koç ve yükselen Koçlar. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Abone olmayı sakın unutmayın diyorum. Ve sevgili Boğa ve yükselen Boğalar, parasal konulara dikkat. Uranüs zaten sizin burcunuzda bir süre daha burada kalacak. Parasal anlamda bugüne kadar denemediğiniz yöntemleri denemek konusunda sizi böyle alttan itiyor olacak. Yeni sektörler, yeni iş fırsatlarını değerlendirirken dikkatli olmanız gerekiyor sevgili boğalar. Çünkü buralarda hem fırsatlar var hem de biraz mayınlar var, biraz riskler de var. Ama hani çıkış yolu da yeniliklerden yana gözüküyor. Kazanç anlamında görmekte zorlandığınız bugüne kadar varsa böyle kazanç fırsatları, bu tutulma birazcık gözünüze sokabilir sevgili boğalar. Yani hani bak şunu yaparsan kaynaklarını, birikimlerini artırabilirsin. Bu şekilde size bir takım fırsatları sunabilir. Bu tutulma sırasında böyle karşınıza çıkabilir. Aa, bunu yapayım diyebilirsiniz. Bunları iyi kullanmanızı diliyorum. Ve bunun yanında beklenmedik kişisel harcamalarınız da gündeminizde olabilir. Hiç hesapta olmayan bir yere ödeme yapmanız gerekebilir. Bunlara da dikkat edin diyorum sevgili boğalar. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Kanala abone olmayı sakın unutmayın diyorum. Ve ikizler ve yükselen burcu ikizler olanlar, tutulma sizin burcunuzun 19. derecesinde sevgili ikizler. Özellikle de bu derecede gezegenleri olanlar veya 19 derece ikizler ev girişlerine denk gelenler çok daha yoğun etki alıyor olacaklar.
İlişkilerinizi masaya yatırıyorsunuz sevgili ikizler. Ben ne istiyorum? İlişkiden ne bekliyorum? Karşımdaki bana ne veriyor? Neyi vermiyor? Bu soruları kendinize sık sık sorabilirsiniz. Fakat Merkür Retro olduğu için bu soruları içinizden sormanızda fayda var. Hani retro bitsin, sonra partnerinize de sorarsınız güzellerim. O zaman konuşursunuz. Hani yanlış bir şey çıkmasın diye diyorum ağzınızdan. Yalnız olan ikizler burçları ise bu tutulmanın etkisiyle yeni ve tam da istediğim gibi birisi dediğiniz birileriyle ilişkiye başlayabilirsiniz. Buna da dikkat diyorum güzellerim. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Kanala abone olmayı sakın sakın unutmayın aşağıdan. Ve sevgili yengeç ve yükselen burcu yengeç olanlar, arkanızdan iş çevirenler varsa bunlar ortaya çıkıyor sevgili yengeçler. Çevrenizdeki insanların gerçek yüzlerini görüyorsunuz ve de sadece bu da değil, uzun zamandır böyle içinize attığınız, belki de kimseyle paylaşmadığınız şeyler varsa bu tutulmayla birlikte bir içinizi dökeceksiniz, bir içinizi dökeceksiniz ki size nasıl iyi gelecek anlatamam, oh be söyledim rahatladım diyebilirsiniz. Hiçbir şeyi içinize tutmayacaksınız sevgili yengeçler. Bir de güzellerim, bu süreçte internetten tanışacağınız kişiler veya sevdiğiniz kişiler eğer uzaktaysa onlarla böyle ilişki başlangıçları yaşayabilirsiniz diyorum. Belki uzak kaldığınız, sevdiğiniz kişiden uzun zamandır görüşemediniz. Bu kişiler tekrardan gündeminizde olabilir. Hepinizi çok çok öpüyorum. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Kanala abone olmayı sakın unutmayın diyorum. Ve sevgili aslan ve yükselen burcu aslan olanlar, arkadaş çevreniz ya da iş çevrenizde böyle ikinci planda kaldığınızı hissedebilirsiniz. Ki aslanlar hiç sevmez öyle ikinci adam olmayı. Her zaman önde olmak ve parlamak sizin işiniz. Ve bu ikinci adam olma durumu sizi birazcık öfkelendirebilir. Ha, benden habersiz iş mi çevriliyor burada? Bana sormadan kendi kendinize karar mı verdiniz? Ne oluyor burada? Derken bulabilirsiniz kendinizi. Şimdi güneş tutulmaları Aslan Burcu'nu nerede olursa olsun, hangi evde, kaçıncı burçta olursa olsun direkt etkiliyor. Çünkü güneş Aslan'ın yönetici gezegeni güzellerim. O yüzden bu dönemde kendinizi biraz böyle boşlukta hissedebilirsiniz. Sanki yaptığınız şeyler böyle boşa yapıyorum ben herhalde, boşa çalışıyorum, boşa uğraşıyorum gibi hissedebilirsiniz. Hiç merak etmeyin, hiçbir şey boşa değil. Sadece Neptün karesi sizin biraz aklınızı karıştıracak olabilir bu dönemde. Yaptıklarınızın hepsinin karşılığını alacaksınız sevgili aslanlar. Bunun haricinde yeni projeler, yeni fikirler veya mevcut işlerinizde böyle ani yön değişiklikleri ve güncellemeler de söz konusu olabilir. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Kanala abone olmayı sakın unutmayın diyorum. Ve sevgili Başak ve yükselen Başaklar, Hayat amacınızla ilgili ani yön değişikliklerine gidebilirsiniz. Ani iş değişiklikleri, kariyer anlamında yeni adımlar sizin için söz konusu olabilir. İş yerinizde gerginliklere ve anlaşmazlıklara dikkat diyorum. Merkür çünkü hem Başak Burcu'nun gezegeni hem de Başak Burcu'nun yüceleni güzellerim. Yani bu tutulmanın baş aktörü ya Merkür, hem de biraz retro. Biraz dediğim ya, bir Merkür'ün biraz retrosu olur mu ya? Retro. Tamam mı? O yüzden dikkat etmeniz gerekiyor. Özellikle de hayatınızdaki otorite figürleri, yöneticileriniz veya aile bireyleriniz veya partnerinizle ilgili konularda kendinizi ifade ederken böyle iki kere düşünüp bir kere konuşmakta fayda var. Çünkü bu tutulma böyle yanlış anlaşılmalara sebebiyet verebilir. Ama bir de şu var sevgili Başaklar, eskiden yanlış anlaşılmalar nedeniyle bitmiş olan ilişkileriniz varsa bunları da yeniden gündeminize getirebilir. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Abone olmayı sakın unutmayın diyorum güzellerim. Ve sevgili terazilere geçiyorum. Sevgili teraziler, bugüne kadar inandığınız ve doğru kabul ettiğiniz şeyleri yeniden sorgulayabilirsiniz bu tutulma döneminde. Özellikle de sizi engelleyen bir takım ön yargı ve varsayımlarınız varsa bunlardan kurtulabilirsiniz. Hani mesela bu böyledir dediniz, bu böyle böyleyse böyle olacak dediniz. Ve şu anda da diyelim bir olay yaşıyorsunuz ve bu diyorsunuz ki ya geçmişte ne yaşadıysam aynısı olacak. Oysa ki böyle olmayacak. Hani boşuna böyle düşünüyorsunuz ya da boşuna üzülüyorsunuz belki. Bu ön yargılarınız varsa sizi engelleyen bunları kırabilirsiniz sevgili teraziler. Uzak yerlere gitmekle ilgili planlarınız varsa da yurt dışı olur, şehir dışı olur. Bunlarda bir takım gecikmeler, aksamalar söz konusu olabilir. Mesela bir otele rezervasyon yaptırırsınız, yanlışlık olur, işte istediğiniz oda olmaz, bir takım böyle ufak tefek şeyler olur, uçağı kaçırabilirsiniz. Gerçi nereye gidiyoruz ki uçağı kaçıracağız? O da ayrı bir şey, kimse hiçbir ülke bizi almıyor. <laughs> Yani bir yere gittiğimiz de yok ama şimdi bu tutulma Kasım sonuna kadar ya, o zamana kadar açılacak zaten güzellerim. Hani bu böyle uzak yerlerle ilgili bir takım böyle kesintiler, aksamalar söz konusu olabilir. Bir de ikili ilişkilerinizde biraz daha böyle anlayışlı davranmaya sevk edebilir bu tutulma sizi. Hani agresif olmaktan koruyabilir. İkili ilişkilerinizde diyelim hemen bir tepki vermek istiyorsunuz. Böyle birazcık kendinizi frenleyebilirsiniz, tutabilirsiniz. Bu da sizin için iyi olur güzellerim. Yani tutarsınız, doğru zamanda doğru hamleyi yapmanızı sağlar. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Kanala abone olmayı sakın unutmayın diyorum sevgili teraziler.
Ve sevgili akrep ve yükselen burcu akrep olanlar, gelmesini beklediğiniz paralar varsa bir yerlerden ödeme bekliyorsanız bunlarda bir takım gecikmeler olabilir. Bir de Neptün karesinden dolayı güzellerim yanlış harcama yapmaya çok meyillisiniz. Sevgili akrepler, şimdi Neptün illüzyonik bir gezegen biliyorsunuz. Öyle ani böyle bir akımlara kapılıp dolduruşlara gelip paranızı sağa sola harcamayın derim. Fırsat gibi görünen tuzaklara düşmeyin derim sevgili akrepler. Bu konuda birazcık ayık olmakta fayda var. Özellikle de muhasebe, borsa, finans gibi alanlarda çalışanlar varsa yine çok dikkatli olmalarını, teknik bazı hatalara çok açık olunacağını söyleyebilirim. Bunun dışında ikili ilişkilerinizde birlikte olduğunuz bir kişi varsa, birlikte olduğunuz kişinin hayatında ya da evliyseniz eşinizin hayatında çok marjinal ve ani değişiklikler söz konusu olabilir. Belki bir iş değişikliği ya da çok ani bir karar verdiğini görebilirsiniz sevgili akrepler. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Kanala abone olmayı sakın unutmayın aşağıdan. Ve sevgili yay ve yükselen burcu yay olanlar, İlişkiler konusunda etki alıyorsunuz sevgili yaylar. Birebir iletişim kurduğunuz kişilere karşı kendinizi ifade etmekte zorlayabilir Merkür size. Çünkü retro, yanlış anladığınız veya karşı tarafın sizi anlamadığını düşündüğünüz durumlar yaşayabilirsiniz. Böyle şeyler yaşarsanız sakin olmakta fayda var. Bu dönemde ilişkilerin ani kopmalar yaşamamak adına ilişkilerinizde kelimelerinizi çok seçerek konuşmak, özellikle de altını çiziyorum, WhatsApp'tan, mesajla, maille kimseyle tartışmamak ya da yazışarak kimseyle böyle tartışmamak, kavga etmemek sizin için çok önemli olacak. Hem arkadaşlarınız hem ikili ilişkileriniz hem de iş yerinizde yazışmalarınıza da çok dikkat edin sevgili yaylar. Ayrıca da yalnız olan yaylar, yeni bir aşk başlangıcı sizin için söz konusu olabilir bu tutulmayla birlikte. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Kanala abone olmayı sakın unutmayın diyorum. Ve sevgili Oğlak ve yükselen burcu Oğlak olanlar, günlük işlerinizi tekrar tekrar yaptığınızı fark edebilirsiniz sevgili Oğlaklar. Hani daha dün konuştuk, bu konuda bir karar aldık, yine aynı mevzu, yine aynı şey diyebilirsiniz. Bu iş yerinizde olabilir veya okul hayatınızda olabilir eğer okul hayatınız varsa. Mesela bir soruyu tam çözdüm, çözümü de anladım. Bugün unuttum, baştan çalışıyorum diyebilirsiniz güzellerim. Veya ev işlerinizi yapıyorsunuz diyelim. Bir türlü bitmiyor. Dağ gibi ütüler, temizlikler, yani yapıyorsunuz yapıyorsunuz sanki siz yaptıkça bir taraftan artıyor gibi hissedebilirsiniz. Sevgili oğlaklar, merak etmeyin, geçici. İş hayatınızdaki anlaşmazlıklara özellikle yine dikkat diyorum. Ani kararlar verip işinizde değişiklik yapmak için uygun bir zaman değil. En azından böyle bir fikriniz, düşünceniz varsa Temmuz ayını beklemek sizin için daha iyi olabilir. Bunun dışında Sevgili oğlaklar, yakın çevrenizdeki arkadaşlarınız, okul arkadaşlarınız, iş arkadaşlarınız, yani böyle her gün bir şekilde sık sık iletişim kurduğunuz kişiler varsa onlardan size bir takım aşk itirafları gelebilir. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Kanala abone olmayı sakın unutmayın diyorum sevgili oğlaklar. Ve sevgili kova ve yükselen burcu kova olanlar, flört ettiğiniz ya da görüştüğünüz kişiler varsa bunlarla bir takım şeylerin böyle başa sardığını hissedebilirsiniz. Biz bunu konuşmuştuk. Niye şimdi aynı konuyu tekrar açıyorsun? Bu konuyu zaten bitirdik, hallettik biz. Niye baştan baştan aynı şeyi soruyorsun yani derken bulabilirsiniz kendinizi. Veya bir dönem flört ettiğiniz sonra koptuğunuz kişiler varsa bu retro döneminde ve tutulma döneminde tekrar sizin karşınıza gelebilir. Sizinle iletişime geçebilir. Hani bakarsınız, değerlendirirsiniz, değiyorsa tekrar konuşmanıza ona da bir şans vermekte fayda olabilir sevgili kovalar. Bunun dışında çok ciddi olduğunuz bir dönem olacak. Bu tutulma dönemi, geçen ay tutulması da aynı şekilde size etkiliyordu güzellerim. Özellikle de böyle hayatta ciddiye almadığınız şeyler varsa, ikinci plana attığınız, sonra yaparım ya aman dediğiniz şeyler varsa bunları artık ciddi ciddi oturup sorumluluk almaya başladığınızı ve sonraya attığınız şeyleri böyle alıp başladığınızı ve hırsla yaptığınızı hissedebilirsiniz güzellerim. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Abone olmayı sakın unutmayın diyorum. Ve sevgili balık ve yükselen burcu balık olan sevgili burçtaşlarım, bu güneş tutulması aile hayatınızla ilgili önemli değişiklikler anlamına geliyor. Taşınmak, aile bireyleriyle olan bazı anlaşmazlıkları çözümlemek veya onları bir konuda ikna etmek için çok güzel enerjiler olacak. Ancak Merkür retro olduğundan bunu yaparken kelimelerimizi çok iyi seçelim. Yanlış anlatmayalım kendimizi, yanlış da anlaşılmayalım güzellerim. Ayrıca yalnız olan balıklar bu senenin sonuna kadar diyorum güzellerim, bakın 2021 sonuna kadar ileride evlilik yapacağınız bir kişiyle ilişkiye başlayabilirsiniz. Veya hayatımda zaten birisi var diyorsanız da 2021 sonuna kadar onunla bir evlilik kararı verebilirsiniz. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Kanala abone olmayı sakın unutmayın diyorum.